Arkadaşlar
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ev soyacağız.
evet.
Ne?
Korkucu.
Bu adam da arkadan gülüyor.
<laughs> Onu ben çıkarttım.
Git. Şimdi bak şimdi kanka.
Oynayalım.
Lan dur, yanlış oldu.
Kesin gece oynayalım.
Arkadaşlar bir dakika, yanlış oldu. Kendi karakterimi oluşturacaktım ben.
Neyse boş ver.
<laughs> Böyle sağa dönecekti. Kendimden bir tane fotoğraf koyuyorum. Git. Nasıl kendi karakterimizi yapıyoruz?
Çıkamazsın. Kız dur ya.
Çıkamazsın, al işte çıktı kız.
Asya boyu açtı artık, ne yapacağız biz? Gel buraya. Asya kapıyı açmayı öğrendi bizim.
E nasıl yapıyorduk ya kendi karakterimizi?
Boş ver boş ver, hadi oynayalım.
Düşman seviyorum. Hah şurada. İlk önce fotoğraf koyalım. Galeri. Şimdi buna bir fotoğraf koyacağız.
Annenin o fotoğrafını koy. Ha şunu koy, şunu koy. Ha gördüm gördüm, şunu koy. Az önce bir tane çok komik fotoğraf vardı.
Dur lan Allah, hayır, o video.
Video mu? Nasıl video lan onu?
Sen de mi istiyorsun?
Mehmet senin galerinin ne var ne yok hep öğrendiler.
Evet.
<laughs> Şunu koy, şunu koy, şunu koy.
Yazık oldu. Dur kanka dur ya.
Miyav miyav neydi?
Ha bunu koyacağım.
<laughs> Miyav miyav ne?
Dur lan bu da olmadı ya.
<laughs> Aslında güzel oldular.
Ama şey gibi oldu. Salağa döndüm ben.
Almasalar dedi. Şunu koy, şunu koy.
Dur. Neyi koyacağım ben biliyorum.
Bunu ne siyah beyaz? <laughs> Einstein. Ha. <laughs> Çok iyi, çok yakışıklı oldu bence.
Kaç lan mal. Şimdi oldu.
Kaç lan mal.
Gelince kaç lan mal diye ses çıkacak. Normalde oynuyoruz. Standart.
Bunu yap. Gitsene.
Gelince kaç lan mal diye ses çıkacak. Oradan oynuyoruz.
Çok ben bulurum.
Hadi gel bir tane daha bulalım. O zaman kesin alacağım.
Sesi çok güzel.
Yansıtsana ya.
Aynı.
Yeni
Kanka
yeni karşılar.
Kaç lan mal. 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 Kaç lan mal.
Duvarı kırmaya çalışıyorum. Galiba kaç.
Kaç lan mal. Çıkarım beni buradan.
Her zaman gitti gitti.
Kankam kaçıncı katta duruyor? Bir dakika. Şey çıkar. Şöyle koyacağım. Kaç lan mal.
Hiç kaçırmaz.
Kaç diyor? Kaç lan mal.
Tam kaçayım.
Kaçtan mal diyorsun zaten sen bana. Kaç lan mal.
Mal ne anlama geliyor?
Kaç lan mal.
Mal. Mal mal mal.
Kaç lan mal.
Mal diyor.
Buraya gelirse ikidir. Buraya gelden de öldük. Bunlardan top yapmamız lazım.
Hadi.
Kız yapmama. Kız. Kızı yapma.
Biliyorum. Benzeyelim mi sen? Hı? Abi biliyor musun?
25 tane toplamışım.
20 tane
Kaç lan mal. Lan mal. Kaç lan mal.
Kaç lan ba. 3 tane daha toplamamız gerekiyor arkadaşlar.
5'i de yukarı katta.
Tamam. Göz atsana mı nerede?
Kaç lan mal. Kaç lan mal. Abi bir tane üst kata gitmem lazım. Alt kata inmesini bekleyeceğiz şimdi burada.
Kediyi de alayım.
Ya kanka ya. Gözünü boşuna harcıyorsun kanka ya.
Aa, aslında yaprak çok.
Kaç lan mal. Kaç lan mal. Geliyor geliyor.
Kanka jumpscare nasıl bağırıyor? Ha?
Kaç lan mal. Kaç lan mal.
Saklanmalı mı jumpscare?
Kaç lan mal.
Mal diyorum Ölsene.
Kaç lan mal.
Ölsene be.
Nereden buldun söyleyeyim mi? 18 oldu. İki tane daha. Bir tane. Lan. Parça verdi bana. Diyor ki bunlar ne için? Yani. Hop bunlar. Anahtar bulundu.
Abi kaç. Bu ölsene. Çok merak ediyorum. Oğlum çıkışı bul ve kaç. Çıkış nereye? O paramızı mı açalım?
Aslında hırsızlık kanka.
Evet.
Burayı hırsızlık yapmak için geliyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kaç lan mal.
Şu an kaçabiliriz.
Ama inşallah biz alt kata ışınlamaz. Alt kata ışınlamaz. Anlaşıldı.
Ama siz anlamadınız.
Portal geç.
Yürü yürü yürü.
Kaç lan mal.
Yani
Kaç lan mal.
bir katta üst kata çıkayım.
Kaç lan mal.
İzle izle.
Odalara girelim. Kaç lan mal. Sakin. Kaç lan mal. Yes.
Kaçtık mı?
Mağazadaki yeni içeriği açmak için sadece 180 altın kaldı. Evet Buraya kadardı. Daha fazla video unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.